Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Poppy Playtime bir oynayacağız. Ee, toplulukta paylaştığım paylaştığım şeyi istemişsiniz. Ben de e, Poppy Playtime bire başlayayım dedim. Şimdi. Şimdi e, ben burayı biraz keseceğim. Şimdi video bitti. Ee, şimdi Grafik'in olduğu kapı açılırsa. Ay. Şimdi. Ya birazcık hızlı oynuyorum. Onun farkındayım. üç dört kere bitirdiğim için alışmışım böyle. İlk oynadığımda korkardım. Yani alıştığım için hiç, yani ikinci oyunu oyunu da alıştım. Şimdi birinci oyunu, ikinci oyunu, ee, bir de üçüncü oyunu bitirdim. Mobile e, gelmesini bekliyorum dördüncü oyunu. Tabii o, onu bitirmek bayağı uzun sürer. Şimdi sonuncu da galiba. Nerede bu? İkinciye mi bakıyorum? Heh, buradaymış. Şurada Huggy Wuggy var.
Şimdi ee, gerçekten birinci oyun çok kısa bir oyun. İkinci oyun ee, a, şimdi oyunu ilk oynayanlar direkt buradan buraya vermeye çalışabilir. Şimdi burası birazcık uzun sürüyor. Yani azıcık ama uzun. Neyse. Ve geldik. Şimdi e, şu makine, makinenin çalıştığı zaman da bir videoyu keseceğim. Ya kısa bir video olacak. Ya da kesmem, bilmiyorum. Şuradan düşmeden. Şöyle, şuradan da şöyle. Şurada da make a friends yazıyor. Bir tanesi açılmazsa da ne olur acaba, onu merak ettim. Neyse. Bunun ağzına girecek, sonra çıkacak. Buna girecek. Sonra burada girecek. Sonra buradan çıkacak. Bu arada bu eski oyun olduğu için. Bir de e, P C sürüm, yani bilgisayar sürümü olsaydı burada beyaz çıkardı. Oyun eski sürüm olduğu için mobilde beyaz değil. Şimdi Normalde olsa e, oyuncular yedi dakikada bitiriyor. Bug'a sokup alabiliyor muyum? Şimdi buradan Huggy Wuggy çıkacak. Otur bakalım. Şimdi şuradan da kaçacağız. Bayağı info verdim. Tipi de böyle. En sevdiğim Poppy Playtime karakteri. Bakın. Şimdi Huggy Wuggy e, Playtime'ın buraya geldim. Playtime çalışanları veya e, veya başka kişilerin daha ileri gitmemesi için e, galiba kodlanan bir kod gibi gösteriyor bir şeymiş. Öyle diyorlar. Fazla da arkamı dönmeyeceğim. Çünkü düşerim, ölürüm öyle. Bak burada sorun yok. Haydi. Böyle. Bye bye. Öldüremiyor bu arada birden buraya gelince. Öyle atlasam dedim ne olur. Çok komik olurdu. Neyse. Şimdi Poppy Playtime'ı ilk defa, yani bu oyunu ilk defa oynayan kişiler çok zordu, beş kere öldüm der. Ben bir kere, yani ilk oynayışımda hiç doğru düzgün ölmedim. Yani bir kere falan öldüm, o kadar. Şimdi e, oyunu bug'a sokar mıyım onu bilmiyorum. Aç şu kapıyı. Şöyle dokun kırmızı elle. Az uzaklaş.
Bitti. Video burada bitti. Hadi bay bay. İkinci oyuna geçe, geçebiliriz de. İkinci oyunu istiyorsanız ee, bu videonun yorumuna ikinci oyunu da oyna yazın. Hadi bay bay.